Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte Çemtaş isimli hisseyi inceleyeceğiz değerli arkadaşlar. Çemtaş isimli hisse, Çemtaş Çelik Makine Sanayi ve Ticaret isminde bir şirkete ait. Yine sizlerin değerli talepleri doğrultusunda incelemeye aldığımız bir hisse senedi. Öncelikle her zaman olduğu gibi haftalık grafikte bir şöyle büyük resme bakalım değerli arkadaşlar. Uzun, orta ve kısa vadede güzel bir yükseliş trendi oluşturmuş ve bu hareketin içerisinde devam ediyor değerli arkadaşlar haftalık bazda grafiğe bakıldığında. Bakıyorum herhangi bir olumsuz durum söz konusu mu? Yalnızca RSI'da aşırı alım bölgesinin altına düşmüşüz. Artık buradaki eğimi de gördüğünüz üzere değerli arkadaşlar oldukça değer kazanmış bir hisse senedi karşımızda. Yine Ekim 2021 ayı itibariyle tam olarak 3 kat değer kazanmış bu hisse senedi. Alıcısına, yatırımcısına hayırlı olsun. Bu ne demek oluyor? Yavaş yavaş çözülmelerin başlama ihtimalinin olduğunu bize işaret ediyor. Tabii ki de bu hisse senedi bu fiyata geri gelecek diye bir şey söyleyemeyiz. Öyle bir durum şu an zaten öyle bir durum söz konusu değil. Farklı vadelerdeki yükselen trendlerimizi takip edeceğiz değerli arkadaşlar. Şurada gördüğünüz turuncu destek hattı, şurada gördüğünüz siyah destek hattı orta vade diyebiliriz. Şu aşağıda gördüğünüz siyah destek hattı ise uzun vade bize destek oluşturacak hatlardır değerli arkadaşlar. Bunları sizler de oluşturup grafiğinizde takip edebilirsiniz. MACD'ye de baktığımız zaman daha önceki oluşumlara benzer bir birbirine yaklaşan ortalamaları görüyoruz. Ancak burada bir kesişme henüz olmamış. Bu kesişmeler sonucunda biliyorsunuz al şuradaki gibi ve sat sinyali oluşuyor buradaki gibi. Ve haftalık grafikte bakıyorum şu an genellikle MACD buralarda çok net çalışır. Bakın satış sinyalinden sonra bir miktar alıcılı seyirden sonra net bir düşüş izlemişiz. Ardından gelen al sinyaliyle birlikte halen devam eden bir yükseliş hareketi izliyoruz. Ve burada da artık ortalamalar birbirine yaklaşmış. Bu yaklaştıktan sonra sert alımlarla da bu aradaki mesafe açılabilir. Bakın şurada gelen 3 hafta üst üste yeşil kapanan mumdan sonra ortalama yukarıya doğru yine bir al sinyali vermeye çalışmış. Ama gelen sert düşüşle beraber neredeyse bütün mumları yutan bir haftalık düşüşle beraber satış sinyalinin halen devam ettiğini görüyoruz gibi. Haftalıkta gelen kesişmeler özellikle çok net belirleyiciliği var değerli arkadaşlar. Bunları da siz kendi grafiğinizden takip edip değerlendirebilirsiniz diyelim. Haftalıkta tehlikeli bir durum görünmemekle beraber gelin birlikte bir de günlük grafiği inceleyelim. Burada nasıl işaretler? Kısa vade yükseliş trendini seyredecek olursak şurada bakın turuncu çizgilerle belirttiğim bir yükseliş kanalı söz konusu. Bu yükseliş kanalında dip tepe, dip tepe şeklinde devam etmişiz. Son görülen tepeden sonra artık bir dip çalışmasına başladığını görüyoruz. Ancak günlük grafikte Bollinger orta bandının üzerinde gelen kapanışlar fiyatı elbette ki aşağıya bırakmayacaktır değerli arkadaşlar. Bakınız geçmişte oluşan fiyatlamalara baktığımız takdirde gördüğünüz gibi arkadaşlar Bollinger üzerinde gelen kapanışlar fiyatı giderek yukarıya çekiyor. Bir günlük kapanış burada görüyorum. Sonrasında düşüş hareketi devam etmemiş. Burada oluşan bir çekiç mumundan sonra sert alımlar gelmiş değerli arkadaşlar ve fiyat yine yükselmiş. Yine burada böyle bir oluşum izleyebiliriz. Bugün Perşembe günü kapanışını çekice benzeyen bir mumla yaptı. Şuradaki boşluğu tamamlayabilmek adına yarın da bir yükseliş hareketi izleyebiliriz burada. Hem bunu mum kapanışıyla değerlendirebilmek mümkün. Hem de ben burada size yine bir kendi görmüş olduğum bir formasyonu işaret etmek istiyorum. Ancak yatırım tavsiyesi olmadan bunun oluşma şartını da söyleyeceğim. Bakın burada bir flama formasyonu görüyorum ben değerli arkadaşlar. Böyle bir flamamız var burada. Bu flama nasıl fiyatlanıyordu? Bunu hatırlatmak gerekirse kırılımdan sonra, yani şu düşen hattın kırıldığı ve üzerine günlük kapanış geldiğinde bu flamanın boyu kadar fiyat hareketi beklenir yukarı yönlü. Onun da ortalama şu bölgelerden kırıldığını varsayacak olursak, tabii böyle bir kırılım yok şu an. Ve bu flama içerisindeki hareketler 5 tane dip tepe dip tepe şeklinde dalgalardan oluşuyor. Bunu da saydığımızda birinci dalga, ikinci dalga dip, üçüncü dalga tepe, dördüncü dalga dip, beşinci dalga tepe ve burada olası bir kırılım sonrası 34.38'de bakın 0.786 Fibonacci direncimiz de söz konusu. Bu bölgenin kırılmasıyla birlikte değerli arkadaşlar net bir şekilde bunun hedefinin zaten Fibonacci 1618 seviyesinde bir 40.56 TL bölgesinde bir direnç var. Ve buradaki formasyonun da burayı işaret etmesi elimde güçlü bir olasılığın olduğunu gösteriyor. Bu seviyeleri bekleyerek bu bölgelerde hem de dördüncü dalganın sonu olduğunu tahmin ettiğimiz diplerdeyken bu fiyatı değerlendirip kademeli alımlar yapılabilir buradan. Tabi günlük grafikte baktığımız için çok kısa vadelerde bir yükseliş izleyeceğiz. Gördüğüm kadarıyla 34-38 seviyelerine. Buranın kırılmasıyla beraber de yukarıdaki bu hedefimizi hep birlikte izleyebiliriz değerli arkadaşlar. Aşağı yönlü bir değerlendirme yapacak olursak gördüğünüz gibi bu formasyon gayet net bir şekilde kendini gösteriyor. Ama tabi bu olacak diye de bir garantimiz de yok açıkçası arkadaşlar. BIST 100'deki bir satış dalgası ve içeride gelişebilecek temel haberler doğrultusunda formasyonlar bozulabiliyor. Bunu daha önce zaten söylemiştim videolarda. Buna güvenerek esas kaçırmamamız gereken nokta bütün elimizdeki nakit portföyüyle bu setup'a girmek. Yani bu setup değişebilir, bozulabilir, bu formasyon ölebilir. O zaman elimizdeki nakit portföyümüzü tamamen riske atmış oluyoruz. Buradan kademeli bir deneme yapılabilir şu bölge hedefli değerli arkadaşlar. Daha kısa tutanlar için de şuradaki direnç seviyesini bekleyerek küçük bir miktar giriş yapılabilir diyelim yatırım tavsiyesi olmadan. Buradaki önemli seviyemiz nedir? Hem Fibo 0.5 seviyesi olan 32.24'ün altına bir kapanış hem de Bollinger orta bandının altında bir kapanış olmuş olacak böylelikle. Bu şekilde bir günlük kapanış izlersek eğer Cuma günü veya pazartesi günü bundan sonraki harekette 0.236 seviyelerinde bulunan 30.28 bandındaki destek seviyesi test edilebilir. Tabi bunun yanında şurada bir engulf oluşumu söz konusu. Bu kırılımın geldiği bölge 30.28 aralığı değerli arkadaşlar iğneleme şeklinde de olsa test edilebilir. Bu ne zaman olacak? 0.5 seviyesindeki 32.24'ün kırılarak altında günlük kapanış gelmesi durumunda bu bölgeleri test etme durumu var. Ancak daha ön planda duran formasyon oluşumu ve kırılımını bekleyecek olursak yukarıda da hedefimiz 40.56 seviyeleri. Hem yukarıdaki hedefi belirttik. Şuradaki düşenin kırılması flama formasyonu çalışması demek oluyor. Şartlar oluştuğunda 40.56 hedefimiz. Öncesinde tabii 35.96-36 seviyesi, hemen bir öncesinde de 34.38 seviyesi direnç olarak önümüze çıkacak. Formasyonun ana hedefi de 40.56 olacak şekilde değerlendirebiliriz. Aşağı doğru bir kırılımla beraber yine burada seviyeyi söyledik. 0.5 seviyesi olan 32.24 fiyatları, hem de dedik ki günlük grafikte Bollinger orta bandı altında oluşacak bir fiyatlamayla 30 lira seviyelerinin gelme durumu, hatta burada da tutunamazsa fiyatlar şuradaki dip seviyemiz olan 28.58 fiyatına kadar bir gevşeme izleyebiliriz değerli arkadaşlar. Oluşumlar doğrultusunda beklentilerim benim bu yönde. Yatırım tavsiyesi olmadan hedef fiyatlar da belirledim. Değinmediğimiz bir nokta varsa, kafanıza takılan bir husus varsa sormak istediğiniz şeyleri video altına lütfen yorum bırakabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz ve takipçilerimizle sürekli etkileşimde bulunduğumuz, aynı zamanda videoları da doğrudan link bıraktığım Telegram kanalım var, sohbet kanalı. Buraya video altına bıraktığım linkle katılabilirsiniz. Burayı da takip etmenizi tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Artık kapanışımızı yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.